Everybody, everybody get your fucking hands up.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Merhaba arkadaşlar, Puntos Podemos kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bacak atma garantili iki çalım gösterdim ve bunların nasıl yapıldığını inceleyeceğiz şimdi. İlk çalımımız, ilk önce topu sol, solumuza doğru yuvarlıyoruz. Şöyle. Ve ikinci adım ise tam yuvarlarken o anda zaten rakip bacağını açıyor. Hemen böyle vuruyoruz. İşte öyle anlatılacak. Evet arkadaşlar, ikinci çalımımız ise hokus pokus. Yani bu hareketi Neymar, yani onun gibi yetenekli futbolcular yapıyor. Yani diğer çalıma kıyasla acayip zor bir çalım. Yani bu. İlk önce yani topu sol ayağımızın arkasına alıyoruz. Bu şekilde. Sonra ikinci adım ise sağ ayağımızla topu sola götürüp aynı şu şekilde ve dokunuyoruz. Bu şekilde.